Arkadaşlar az önce sıfır numara zımparayla zımparaladığımız bakır plaketimizi ütü yöntemiyle baskı devre uy- uyguluyoruz. Şu arada sizin de görmüş olduğunuz kağıdı koyma amacımı ilk videomda anlatmıştım. Amacım şu: transfer kağıdının bakır plaket üzerinde kaymasını önlemek. Transfer kağıdı bakır plakete yapıştığı zaman kağıdı ayıracağım. Bu işlem yaklaşık olarak bir ila üç dakika aralığında değişiklik gösterecek bakır plaketin büyüklüğüne göre. Görmüş olduğunuz gibi bu bakır plaket çalışmamız biraz büyük. Yaklaşık olarak on bir buçuk santime on iki santim genişliğinde bir bakır plaketten bahsediyoruz. Kenarlardaki görmüş olduğunuz açık baskı devri olmayan yerleri işlemin sonunda maket bıçağı yardımıyla keseceğiz arkadaşlar. Şimdi yapıştığından eminim. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde beyaz kağıdı ayırıyoruz. Çünkü P C B çok, bakır plaket çok sıcak. Ütüyü en son ayarda yaptığımız için bakır plaket oldukça sıcak. Isıyı kaybetmeden hemen uygulamaya devam ediyoruz. Burada bahsetmem gereken önemli bir şey var. Ütüyü gezdirirken bakır plaketin her bir noktasını, her bir yerine homojen ısı dağılımı, homojen ısı ne demek ona önce söyleyeyim. Homojen ısı dağılımı, e, ısının sabit bir yere değil, her yere eşit miktarda dağılması demektir arkadaşlar. Biz de bakır plaketimizi gördüğünüz gibi köşeden köşeye derinlemesine ısı uyguluyoruz. Maksadımız biraz sonra transfer kağıdını ayırdığımızda, e, çıkmayan yer kalmaması için. İsterseniz şöyle plaketimizi şeyini değiştirelim. Bu ütüleme işlemi bakır plaketin büyüklüğüne göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Elimizde beş çarpı beş bakır plaket olsaydı işlem şu anda çoktan bitmiş olacaktı. Fakat sizin de gördüğünüz gibi çalışma örneğimiz biraz büyükçe. Neyse, yaklaşık olarak iki dakika daha gezdireceğiz transfer kağıdının üzerinde. Ondan sonra ayıracağız. Bakır plaket soğuduktan sonra tabi.
Yönünü çevirelim. İşlem yaklaşık olarak kırk saniye içerisinde bitecek. Çok fazla gezdirmek istemiyorum. Toner dağılabilir. Son defa yönünü çeviriyorum. İşlemimiz sona erdi arkadaşlar. Ütümüzün derecesini düşürdük. Biraz sonra gerber dosyasını bakır plaketten ayıracağız.